Welcome to our new episode. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Su, bize biraz kendinden bahseder misin?
Yes.
Kimsin, nesin, ne iş yapan?
Merhaba, ben Su. Lefkoşa'da doğdum, büyüdüm. Resim sanatıyla uğraşırım. Öğretmenlik yaparım şimdi.
Ülkemizde resim çok, affınıza sığınırım, ciddi alınacak bir şey olmasa gerek.
Değil, hiçbir sektörde değil.
Öyle mi?
Maalesef öyle.
Sen buna rağmen niçin buradasın ve buna rağmen bir şeyler yapmaya çalışın?
Çünkü ben burada mutluyum. Bireysel olarak yani.
Niçin?
Toplumsal mutsuzluğun içinde bireysel mutluluğu arayarak bir çaba göstermeye çalışırım.
Hayır bak, sen bir Kıbrıs Türk'ü gencisin. Toplumsal olarak niçin mutsuzsun o zaman?
Mutsuzum çünkü kendi varlığım yok. Bir ülke seçmeye çalışıyorum. Kimi zaman başka bir şey seçiyorum. Kimi zaman daha başka bir şey seçiyorum. Bazen bazısı telefon numaramı kabul etmediği için İngiltere numaramı dahi kullandığım oluyor. Yani hem avantaj hem dezavantaj, çok yönlülük, bilemiyorum.
Yani ülkemizin uluslararası ambargosunu hayatın farklı farklı yönlerinde de hissediyorsun, öyle söylüyorsun.
Elbette hissediyorum. Bölünmüş, halen fully recovered olmayan ve ceasefire'ın göbeğindeki bir yerde yaşam, ateşkes bölgesinde yaşamakta güven duymuyorum.
Kesin.
Şu anlamda güven duymuyorum. Dışsal güçlerin çok büyük bir etkisi olduğunu da düşünüyorum adamız üzerinde.
Kastın?
Üç büyük.
Söyleyebilirsin. Söyle.
Emperyalist güçler.
Emperyalist güç dediğin ne be? Türkiye, Britanya.
Britanya, Amerika.
Ha, sen yok internetten sipariş veremen Zara'dan bir kot. Yok H and M benim numaramı kabul etmez falan filan.
Evet.
Toplumsal olarak zaten Kıbrıs Türk'ü, Kıbrıslı Türkler, Türkçe konuşan Kıbrıslı, bir aile bir aile kimlikler, bir aile bir aile sıfatlar. Bütün bunlara rağmen sen İngiltere'de bir hayat idame ettirebilecek olmana rağmen şu an K K T C'de bir hayat idame ettiriyorsun.
Evet. Evet.
Niçin?
Çünkü burada doğdum, burada büyüdüm. Bu umutsuzluğun içinde umut edebilmek benim hayata tutunma kaynağım oldu ve ben bunu yapmaktan vazgeçmek istemiyorum. Çünkü ben umut edersem herkes umut eder ve umut bir gün yeşerir diye düşünüyorum.
Doğduğun yere, büyüdüğün yere, ülkene, evine bir borcun varmış gibi mi hissediyorsun?
Borç değil asla. Borç doğru bir kelam değil burada. Çünkü bir borcun varsa onu ödemeye mecbursundur. Bu bir tercihtir yani. Bir borcum değil bu benim. Bir tercihimdir ve bu beni aslında iyi hissettirir. Bütün bu negatifliklere rağmen ait hissettirir. Çünkü aslında ait olduğum birçok şeyin içinde bu negatiflik de var. Yani elektrik kesildiğinde mesela evet çok sinirlenirik ama o sinirin içinde bir de böyle bir evet ya on yıl önce de böyleydi dediğimiz bir çok minimal o öfkenin, o sinirin iki bin yirmi beşte Allah'ım yani Modundaki duygunun içinde bir böyle toplumsal paylaşım da var ya, o negatifliği. Bir noktada bir aidiyettir o da yani.
Eski günleri anımsatıyor yani sana.
Tabii ki ben mesela şeyi hatırlarım. Ben ilkokuldayken çok fazla elektrik kesilirdi. Ben aile apartmanında yaşarım. Biz lüksleri alır, teyzeme çıkardık. Sessiz sinema oynardık mesela. Bu benim çok güzel bir anımdır mesela. Vivid'le hatırlarım. Dört aylı hatta. Ertesi gün mesela herkes elektrik kesildi diyecekti öğretmenine ama ben bu yalanı söyleyemezdim. Çünkü yani bu gerçeği söyleyemezdim. Çünkü yalan olarak idrak edilecekti. Çünkü ben güneyde <laughs> okurdum. O yüzden annem not yazardı ve derdi ki iyi hissetmediği için ödevlerini yapamadı. Çünkü kaç defa bir haftada elektrik kesildi diyebilirik ki yani. İnandırıcı olmak gerekirdi. Tabii ki.
Elin gavuru inanmayacak ki elektrik cereyan gitti bizde. Haftada dört, <laughs> haftada beş.
Yani ödevimi köpek yedi gibi bir argümandı artık bir süre sonra, inan bana yani.
Siktir. Ve bütün bunlara rağmen bu kadar ülke gördün, bu kadar ülke gezdin. Belki de dünyanın bütün ülkelerinde bir hayat kurabileceğin potansiyelin var.
Evet.
Burayı, bu ülkeyi, bu toprakları seçtin.
Evet.
Niçin? Bu bir seçim miydi yoksa mecburiyet miydi?
Ben başka topraklarda da hayat sürdürebilmeyi denedim.
Evet.
Bu beni mutlu hissettirmedi. Ben buraya bu sorunun dışında görmem kendimi. Bu sorunun etkilenen tarafıyım. Bu buradaysam da böyledir, uzaktaysam da böyledir.
Kıbrıs sorununu.
Sorun yani meyhane gecelerinin, eğlenceli bir düğün gecesinin, nişan gecelerinin ve bilimum bütün birthday gecelerinin en sonunda kapı önü sohbeti olarak konuşulan the sorunun etkilenen tarafı olarak görürüm kendimi. Şeyin farkındayım yani, ben uzaktayken mesela, sen de aynı şekilde bu arada, çok fazla haber izlerik. Fiziksel olarak burada değilik ama yani halen bu sorun bizi etkileyecek noktada. Bu sorun bizimlendir. Yani biz bu sorunla yaşarız. Biz yerken de bu sorun var. Biz içerken de bu sorun var. Biz otururken de var. Hep var. Hep de konuşuldu. Hep de konuşulacak yani. O yüzden
Birazcık sence de şey duyulmuyor musun şu an?
Negatif.
Yani bu sorun hep vardı, hep var olacak, hepimizdedir bu sorun. We are all the embodiments of this problem falan filan.
Evet.
E hani be yol açık yürüyelim arkadaşlar, da başını duman almış. Yani Kıbrıs sorununu sen bir sorun ya da politik bir mesele ya da uluslararası bir hakikat olmasından ötürü internally, personally de hissediyorsun ve hayatında yaşadığını öne sürüyorsun.
Evet.
Peki bu sence doğduğun, büyüdüğün aileden gelen bir şey?
Yüksek ihtimal.
Adı Su değil, Suyanlı olan Rum tarafında doğmuş, büyümüş, Rum tarafından basıp kalkıp İngiltere'ye gitmiş. Ondan sonra baştan Rum tarafını seçmiş. Belki anasını babasını özlediği için Rum tarafında bir resim öğretmeni Suyanlı. Suyanlı da Kıbrıs sorununu bu kadar internalize eder mi senin gözünde?
Hı. Sanmam.
Niçin?
Belki de ediyordur, bilemem.
Bence de sanma.
Su yanlı günün sonunda var ama su yok.
No.
Teknik olarak e, biz yokuk. Yokluğun da bir etkisi yok mu?
Tam olarak budur zaten. Yokluğun içinde var olmuş bir toplumuk biz. Bizim kimlik karmaşamız var. Bizim ana hassas noktamız aidiyet biz. Nereye ait? Etli, etleyemeyek, sütleyemeyek bilmiyoruz. Bir karmaşa.
Aidiyet mi yoksa existence mi?
Var olabilmek adına bir takım kriterler var ya, yani durarak da var olur bazı şeyler. Mesela bugün doğsaydın İtalya'da sadece doğduğun için var olabilirdin ama yani bazı coğrafyalarda maalesef ki doğmak yetmiyor. Yani doğarak var olamıyorsun. Olmuyor yani. Yapacak bir şey yok.
E, rahmetli Denktaş derdi zamanında bu bir varoluş mücadelesi. Yürüyelim arkadaşlar, Kıbrıs Türk'ünün gelecek liderliği bilmem ne falan filan.
Hı.
elli sene geçti bütün bunlar üstünden.
Evet.
elli senedir daha o jenerasyon değilik baktığında biz. Biz onların bir sonraki jenerasyonu olarak zaten biz bu varoluşsuzluğun içine doğduk ya.
Evet.
E bu bizi ekstra var olmayan yapmaz. <laughs>
yirmi üç Nisan günü açıldı kapı iki bin üç.
E ondan sonra da Annan planına biz dedik evet, onlar dedi oh. Ne için? E çünkü dediler biz silah istemeyik Kanada. Ondan sonra gitti böğün götürdü Amerika'nın askerlerini, gel dedi. Welcome Joe dedi, welcome Johnny. Here is some land, build military presence on top of it. Göt kadar adayı zaten biz ikimiz paylaşamadık. Sen daha üçüncü de vardı İngiltere. Getir dördüncü dal silah. Bu nasıl etkileyecek bizi? Uzun sürdü. Programımızın bitmesi lazım. Peki. Su, özetleyecek olursak bu varoluşsuzluğun içinde var olmaya çalışan ülkecek, toplumca, toplumsal olarak ya da bireysel olarak bütün bunları göz önünde bulundurduğunda geleceğe dair ümitlerini, temennilerini alıp programımızı kapayalım, olur mu?
Hı.
Ne görün bu işi? Ne olur? Nedir durum vaziyet?
Bir şey söylemek isterim.
Buyurun.
Varoluş dedin ya, varoluşsuzluk da toplumsal bir şeye dönüştüğünde ve bu da paylaşılan bir duygu haline geldiğinde bu da aslında var olmanın tam da bir sebebi olur ya. Belki de bu yüzden burada.
E be canım, sana göre sen varsın. Sana göre de ben varım. Ama birbirimize var. Başkasına yok. Yani hepimiz varoluşsuzluğumuzu kabullensek ne olur, etmesek ne olur? Ha?
Ne çerçeve biz de bilmeyik. Yani vardık, bambaşka bir çerçevede vardık. Şu an varız, bambaşka bir çerçevede varık ve var olacak belki de hayalini dahi kuramadığımız ve öngöremediğimiz daha farklı bir çerçevede. Ama argüman şu, vardık, varız, var olacağız yani. Bundan korkma.
Yani Go B P bu sefer pü gençlik kolları sloganı gibi be o.
Bu kadar. Yakında seçim var. Götümü garantiye almak durumundayım.
Yok tamam. Ee, e, teşekkür ederim Durum Vaziyet'in bu bölümüne katıldığın için.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelin var olmayarak da var olabileceğimizi kanıtlayalım. İyi akşamlar. Bye bye. Ha. Like our channel and please subscribe to the button below.
Thank you. Alışan, alışan. Telefonu da kaparken beğenmeyi unutma derim, öyle kapayacağım ben. <laughs> Hadi bye. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Esen.